Beni kırmadınız. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar çeşit çeşit nounlar var. Aslında bence bunları biliyorsunuz. Belki hani İngilizce terim olarak bilmiyor olabilirsiniz. Mesela concrete kelimesini belki bilmeyenler vardır. Concrete arkadaşlar somut. Bizdeki somut aslında beton demek. Hatta şöyle bir aklınıza kalabilir. Ben öğrencilere öğretiyorum. John keratası kafayı betona çarptı. Öyle John keratası hani yaramaz ya, kafayı betona çarptı böyle. Oradan belki akılda tutabilir eğer bilmeyen varsa. Nedir arkadaşlar somut? Bir de soyut isimler var arkadaşlar. Abstract. Bunlar ne? Soyut isimler. Bunlar birbirinin tam tersi. Yani somut isim dediğimiz işte kediydi, köpekti, işte e, duman, ondan sonra kitap, şemsiye, etraftaki somut her isim nedir? Concrete'tir. Ama abstract olanlar ise arkadaşlar concrete'den farklıdır. Daha çok bir düşünce, ideoloji, düşünce, yani işte gözle görülemeyen, hissedilemeyen ya da elle tutulamayan bir şey. Soyut adı üzerinde. Common farklı. Common'dan birazdan geleceğim, tamam mı? Ama mesela e, bir e, kedi hem somuttur, concrete'tir hem de common noun'dur. Tamam mı? Ona birazdan geleceğiz. Ancak soyut hangisi, somut hangisi anladınız değil mi? Şimdi evet evet. Şimdi bunları niye e, öğretiyorum? Çünkü sınav diyor ya hani yukarıdaki cümlede aşağıdakilerin hangisi yoktur? Tamam mı? İşte bir concrete noun vardır ya da bir common noun. Şimdi concrete ya da abstract duyunca ne anlayacağız? Concrete somut isim, abstract soyut isim. Tamam? Ya da diğer adıyla tangible. Arkadaşlar tangible are not tangible. Yani somut demek tangible. Yani bu aynı zamanda tangible olabilir. Aklıma hep tencere geliyordu. Tangible böyle somut bir kavram. Bunu anladık. Common nouns ve proper nouns bu ikisi arkadaşlar birbiriyle rakip. Ben bunları şu şekilde sizin için. İrem izliyor mu bu ara kızım dersleri? İrem benim ta Y K S'den öğrencim de. İzliyor mu derslerini bari? Gerçi İrem, İrem'e evet. Yani İrem'e bunu sormak da kabahat aslında. Yani o çalışkandır maşallah. Çok hırslıdır. Evet. Şimdi arkadaşlar common nouns bizdeki cins isimler. Neymiş? Common nouns cins isimler.
Cins isim dediğimiz nedir? Etrafta işte kedi, köpek, kitap, ekmek, su, değil mi? Yani proper noun'un tam tersi. Peki proper noun nedir? Arkadaşlar proper noun özel isimler. Evet, neymiş proper noun? Özel isimler. Hmm. Yani detayı burada var. Hayır, hayır. İsmail Hocam. Yani common noun'lar evet aynı zamanda concrete'tir. Aynı zamanda concrete'tir. Cins isim. Şimdi cins isimler arkadaşlar herhangi bir kişiye, şahsa bakmaz. Yani Ali, Ankara ya da babam, değil mi? Kişiye bakmıyor, özel bir şeye bakmıyor. Ve e, cins isimler arkadaşlar e, cümlenin başında olmadığı sürece büyük harfle yazılmaz, değil mi? Mesela cümleniz eğer kediyle başlarsa K büyük harf, doğru mu? Kedi acıktı. Şimdi artık büyük harfle yazabilirsiniz. Yoksa normalde yazılmaz. Proper noun arkadaşlar özel kişi veya şahıs isimleri, değil mi? Ve daima büyük harfle yazılır biliyorsunuz. Thomas, Toyota, McDonald's, Gucci, Armani, Turkey gibi isimler nedir? Cins isimlerdir. Şimdi evet aynı zamanda cins isimler bir somut isimdir. E, niye o şekilde koymuşlar? Yani soyut, somut, cins isim ve özel ismi karşılaştırmak için aslında. Hani yoksa öyle bir özel bir esprisi yok. Evet. Collective noun'lar neydi arkadaşlar? Collective noun. Var ya takım, değil mi? Komite. Evet. Şimdi arkadaşlar kolektif topluluk adı. Topluluk ismi. Topluluk adı. Nedir mesela topluluk adından kastımız?
Topluluk adı. Mesela kabile, aile, takım, sınıf. Arkadaşlar şurada virgül olacak. Şirket, jüri. Şimdi bunlar ne zaman tekil ve çoğul olur arkadaşlar? Eğer grup üyeleri bir arada bir iş yapıyorlarsa. Mesela diyorsunuz ki my family are visiting me tomorrow. Ama deseniz ki ailem çok büyük bir aile. Bu şekilde arkadaş eğer cümle kurarsanız o zaman da tekil olur. Fark ettiniz mi? Farkı fark ettiniz mi? Bakın aile efradı bir arada bir iş yapıyorsa are, ama diğer türlü ailem büyüktür derken kurum olarak baktığı zaman is oluyor. Yes. Şimdi compound noun'lara gelecek olursak arkadaşlar, compound nouns ise Ziya Hoca da vocab'de gördünüz değil mi? Evet evet aynı aynı. Government değil mi? Team değil mi? Government, komite. Evet. Şimdi arkadaşlar compound noun'lar ise adı üzerinde önüne ya bir adjective geliyor ya da başka bir isim mi geliyor? Değil mi? Mesela ice cream. Bakın mother-in-law, kaynana, long sıfat mı? Long term, değil mi? Long sıfat. Uzun süreli. Merry-go-round bilmeyenler olabilir. Atlı karınca demek. Ya da karusel diyorlar ona. Merry-go-round ya da karusel. forty-seven değil mi rakam? kırk yedi. İki katı, ayçiçeği, diş macunu, dondurma, bunlar nedir? Compound değil mi? Ziya Hoca'da bunu gördünüz değil mi arkadaşlar? Compoundları. Possessive olanlar var. Bence bunu biliyoruz ama ben yine de üzerinde durayım biraz. Possessive'lerin.
Possessive arkadaşlar, Ali'nin, Ahmet'in, mesela Sam's, çocuklarınki, Wilma'nınki gibi. Şey apostrofi mi? Şu mu? Özel isim gelirse öyle. Evet, tabii ki kuralı var. Mesela diyelim ki bu onun arabası yerine eğer şahsın adını verirsen o zaman mecburen şunu kullanacaksın. Ha, mother-in-law mu? Bunun için mi? Evet, genelde üçlü olan. Brother-in-law, mother-in-law. Yok, mother-in-law. Bir şey olarak yok. Yani kanundaki annen gibi. Yani yasal, biyolojik bir bağın yok ama resmi nikahtan sonra. Yok yok. Anlamı mı? Şunu mu? Hyphen. Şu mu? İsmail Hocam anlamadım dediğinizi. Evet evet konulmuyor. Yani bu bir kurala bağlı değil aslında. Kimisi bu şekilde kullanıyor, kimisi o şekilde. Yok yok. Bunun bir kuralı yok. Ama mesela üçlerde garanti var. Merry go round. Mother-in-law, onda garanti var. Ama ikilerde British American bazen değişebiliyor. Belli bir kuralı yok yani. O da çok da önemli değil. Şimdi arkadaşlar düzenli çoğul isimler var. Nedir düzenli olanlar? Mesela K ne alıyor? Cars değil mi? Book ne alıyor? S takısı, books. Ancak hepsi S almıyor. Yani twofold'u dediğim gibi İsmail Hocam araya o hyphen koysanız da koymasanız da ikilerde çok bir şey değişmiyor. Yani her iki hali de var. Yani belli bir hani bir mecburiyet yok. Daha rahat okunması için hani koymuşlar. Irregular plural nouns. Demişler ki mesela bakın düzensiz olanlar var ya, irregular plural noun. Mesela bunu sorabilir. Aşağıdaki hangisinde, değil mi, düzensiz çoğul bir isim kullanılmıştır? İşte man tekil, değil mi? Men çoğul. Women, women bakın. Geyik şey aman kaz kazlar. Octopus octopi.
Person, people, foot, feet oluyor. Teeth, child, children, değil mi? Yaprak, yapraklar, leaves, bıçaklar, knives, karılar, kadınlar, ev hanımları, wives. Bir de arkadaşlar şu son üçü tekil çoğulda değişmiyor. Bir geyik deyince de deer, geyikler deyince de deer. S takısı hiç yok. Bir koyun veya koyunlar aynı. Bir de uçak özellikle. Bu üçü önemli. Aircraft, yine aircraft, yine çoğul bu. Scientist derseniz İsmail Hocam o şey oluyor. Şuraya giriyor. Regular plural nouns o. Tamam. Yani düzenli çoğul isimlere girer. Ama irregular ne? Normal S takısı almayıp mesela ox öküz demek. Öküzler oxen mesela. Oxen öküzler demek. Bu da bu gruba dahil. Countable arkadaşlar ayrıca bir şeye gerek yok değil mi? Nelerin countable olduğunu biliyorsunuz. Yani e, bireysel olarak mesela bir kalem countable'dır. Çünkü somut olarak alıp bu bir kalem diyebiliyoruz. Tek başına anlam ifade edebiliyor. Ya da bir elma tek başına bir anlamı var. Ancak uncountable arkadaşlar başka bir mantık. Şimdi neler uncountable? Soyut isimler, sevgi, nefret, müzik bunlar arkadaşlar ya da mesela tereyağı, değil mi? Peynir, kütle isimleri değil mi? Ya da şeker. Bunlar değil mi? Sayılmıyor. Bunu biliyoruz. Ancak A ve B'de arkadaşlar iki önemli kural var. Onu ben size öğretmek istiyorum. Ve o sevaba da inşallah girmek istiyorum. Mesela arkadaş şunlar arasında bir ilişki kurabilir misiniz? Mesela ne gibi? Ekmek, ekmek, çikolata, cam ve kağıt. Ekmek, çikolata, cam ve kağıt arasında bir ilişki kurabiliyor musunuz?
Bunlar niye uncountable İngilizce'de? Arkadaşlar çok basit aslında. Evet, Melis Hocam hatırlıyor bak eskiden. Eskiler hatırlıyor bak. Harika. Çünkü aynen öyle bakın. Arkadaşlar hepsi hamurdan yapılmış. Hamurdan yapılan hiçbir şey İngilizce'de sayılmıyor. Şok şok şok. Nasıl yani? Ekmek hamurdan elde edilir. Değil mi? Çikolata, evet. Yani ben bunu bir yerde okumadım ama kendi keşfiyatlarımdandır. Çok enteresan böyle bir hani nelerse neler sayılmıyor diye yana koyunca böyle garip bir şey çıktı ortaya. Evet. Mesela çikolataya ben baktım arkadaşlar, bunların ham maddesi hepsi hamurdan elde ediliyor. İşte o yüzden arkadaşlar bakın. O yüzden bir somun ekmek demekmiş bu bak. A loaf bakın. A loaf of bread. Şimdi oldu. A bar of chocolate. Çünkü çikolata arkadaşlar nasıl elde ediliyor? Çikolata. Değil mi? Kakao taneleri hamur haline getiriliyor. Koca koca kazanlara konuyor. Onlardan parça parça elde ediliyor. Evet. Cam mesela. Cam nasıl hamurdan elde ediliyor? Kum, değil mi? Hamur haline getiriyor fabrikada. Değil mi arkadaşlar? Ve o hamurdan cam elde ediliyor. A piece of glass. Kağıt, odun, değil mi? Hamur haline getiriliyor arkadaşlar. İşte o yüzden zaten arkadaşlar çıkmış sorulara bak. Orada var ya a loaf of bread, ekmek. Farklı olan oydu işte. Evet. Yani İsmail Hoca ben aynı şeyi söylüyorum tekrar. Yani sabahtan akşama kadar da bütün Türkiye otursa pedagojik gramer çalışsa eğer mantığını vermezse boştur ha, çöp. O yüzden bir şeyin hani mantığını kapmak lazım daha çok sanki. Diğer türlü bir faydası ne olacak ki size? Aha ekmek değil mi?
Aha ekmek, aha çikolata, aha cam, aha kağıt. Mesela diş macunu. Niye diş macunu uncountable olmalı? Bakın. Diş macunu niye uncountable olmalı? Ne diyoruz? A tube of toothpaste. Neden? A tube of toothpaste. Çünkü o da yine hamur halinde getiriyor ve oradan kalıp kalıp elde ediliyor. Tamam? Heh, yani a tube of toothpaste. Arkadaşlar bir şey daha keşfettim. E, şunlar arasında bir bağ kuralım. Evet. Yenilerden isteyeyim. Ne anlama geldiğini inşallah. Bakın. Mobilya. İsmail Hocam bir ilişki kurabilecek misin bakalım? Çöp nasıl bir ilişkisi var? Mobilya, çöp, cephane, mücevherat. Emre Hocam buyurun. Sizden bekliyorum. Mücevherat. Başka mesela e, bagaj, mesela hava, mesela talih. Evet. Furniture, rubbish, armament, cephane, jewelry, luggage, weather, good, advice. Bakın bunların hiçbirisi countable değil. Nasihat. Şimdi arkadaşlar çok basit bir mantığı var. Bunlar da uncountable. Ah Fatma Hocam çok şey kaçırdınız vallahi. Evet. Mobilya, çöp, cephane, mücevherat, bagaj, hava, talih, nasihat. Bunlar uncountable'dır. Çünkü bunlar dediği gibi Fatma Hocam evet onu hatırladı. İsmail Hocam, Emre Hocam bir şeyin adı değil bu.
Birçok şeyin genel adı. Yani superordinate member. Yani hypernym. Onu saymıyorlar. Yani bakın mobilyayı saymıyoruz. Tamam. Mesela aynı şekilde bakın aynı şekilde para da sayılmıyor arkadaşlar. Bakın para sayılmıyor. Zaman sayılmıyor. Çünkü arkadaşlar on lira da para, beş lira da para. yüz bin lira da para. Mesela e, üç gün, beş hafta, altı saat, iki dakika, yirmi yıl bunlar hepsi bir zaman. Heh, yani e, mobilya evdeki tüm eşyaların adı ya, beyaz eşyanın dışındaki. Heh, aynen bak şimdi oldu. Evet. Dolayısıyla ben size diyorum ya ileride çok dua edeceksiniz bize diye. Burada ciddi bir hakikat payı var. Allah'ın izniyle. Bakın a table sayılıyor. A chair sayılıyor. Ya da yüzük, künye ya da bilezik, küpe ya da a gun, işte silah, tabanca, tüfek, kurşun. Bakın birimleri sayılıyor. Evet. Yani bakın birimleri sayılıyor bunların. Ama kendileri sayılmıyor. Sandalye, masa, sandalye. Bakın. Mücevherat sayılmıyor ama bakın yüzük, bilezik, künye, küpe bunlar sayılıyor. Mobilyanın kendisi sayılmıyor ama birimleri sayılıyor. Mesela cephanenin bakın cephanenin kendisi sayılmıyor ama cephanenin birimleri sayılıyor bakın. Tuğba Hocam evet. Zaten bana kimse anlatmadı Tuğba Hocam bu şekilde.
Yani bana da anlatan olmadı, emin olun bundan. Evet. Yani mesela bakın, çöp niye sayılmaz? Çöpün içinde ne var İsmail Hocam? Her şey var değil mi? İçerine ne atarsan çöp. Yemek at artığından tut, eski elbiseye kadar, değil mi? Kırık bardak, kullanılmış peçete, bebek bezi, her şey var. Aslında Tuğba Hocam bence İngilizler farkında olmadan böyle bir şey çıkmış, yapmışlardır. Yani ben bir yerde okumadım bunu ama bu ara rifle yanlış yazmışım, rifle. Ama bu şekilde ben yorumladım. Mesela bagaj niye sayılmamalı? Özellikle doğu arabasına bakarsa içine arkadaşlar karpuz neyin de karpuz, ondan sonra tavuk, canlı tavuk bile koyuyorlar değil mi? Peynir, değil mi? Görmüşsünüzdür. Mesela hava niye sayılmamalı? Havayı sayan havasını alır. Çünkü işte stormy, rainy, sunny, ne bileyim cloudy, değil mi? Yani her türlü havanın hepsi. Mesela talih, başınıza ne geliyorsa onun adı talih. O yüzden sınavlarda good luck diyoruz değil mi? Good lucks demiyoruz değil mi? Değil mi? Good lucks demiyoruz. Mesela advice, you should go, you must go, you have to go, you need to go, you are supposed to go, you had better go. Bakın enva çeşit nasihat oluyor. Hepsinin adı işte. Tamam mı İsmail Hocam? Anlaşıldı mı? Her biri ayrı bir nasihat. Yani yap, you should go, you have to go, you need to go, you are supposed to go, you can go. Ne bileyim işte. Evet vallahi. Mesela money dedik ya arkadaşlar. Money de sayılmıyor. Ama mesela two liras ya da one dollar bak sayılıyor. Mesela zaman two days, four years, ten minutes. Bakın birimleri ne yapılıyor? Sayılıyor.